Kız iyileşmemiş mi daha?
Vallahi bilmem, bana öyle söyledi.
Maraşlı orada mıydı?
Ben çıktığımda yoktu.
Kızımı Maraşlı'yı mı bırakamadı acaba?
Sen bak işine.
Peki Aziz Bey.
Sen niye habire bu imalarda bulunuyorsun?
Sen nasıl bu kadar kör olabiliyorsun?
Ne demek istiyorsun?
Hayatım daha önce de söyledim. Mahur Maraşlı'ya gönlünü kaptırıyor. Hatta belki de çoktan kaptırdı bile.
Maraşlı kaç defa kızım için hayatını tehlikeye attı. Mahur'un da ona sahip çıkması son derece anlaşılır.
Hala haber yok mu?
Yok. Bir alsam geberdiğinin haberini. Maraş'tan haber yok mu baba?
Yok.
Hoş geldiniz Ozan Bey.
Hoş bulduk. Herkese iyi akşamlar.
Eyvallah.
İyi akşamlar Ozan, nasılsın?
Harika. Çok güzel haberlerim var.
Aman çok şükür. En nihayet iyi bir haber duyabileceğiz.
Ama bu haber İlhan'a özel Aziz amca. İlhan, biraz konuşalım mı?
Konuşalım. Aldı götürdü buradan adamı.
Evet götürmüş ama öldürememiş. Becerememiş salak. Anlayacağın savaş hala hayatta ve senin tasman da onun elinde.
Ben senin gibi köpek miyim lan? Ağzını topla. Tasma falan ne oluyor?
Yarın şirkete gel. Daha bir sürü işimiz var.
Geleceğim, merak etme. O şirketi geri alacağım. Seni de valeye vereceğim. Bütün gün arabaları park edeceksin.
Hayalleri başka zaman kurarsın. Eğer Aziz amcaya bir şey söylememi istemiyorsan dediklerimi harfiyen yapacaksın. Tamam mı İlhancığım?
Allah benim belamı versin. Allah benim belamı versin.
Baban neyi duymayacak İlhan? Şirketi geri almam gerek de ne demek?
Nasıl kaptırırsın koskoca şirketi? Delirdin mi sen İlhan?
Ozan şerefsizi kazık attı bana. Başka sözleşme imzalattı.
Şirket savaşın mı yani şu an?
Öyle evet. Babam bilmiyor daha.
Allah kahretsin! Allah kahretsin! Batıracak şirketi. Şirket yoksa biz de yokuz demektir. Bu ev de yok. Hepimiz beş parasız sokakta kalırız.
Kendini hazırlasan iyi olur. Babama her şeyi anlatacağım sanırım.
Ya delirdin mi sen? Onun yüreğine iner, seni de öldürür.
Ne yapacağım peki?
Bilmiyorum İlhan. Bizi sen soktun bu duruma, sen kurtaracaksın.
Nasıl yapacağım Firuzan?
Ya ne bileyim ben. Gerekirse git öldür Savaş'ı.
Sen kafayı mı yedin be? Maraşlı öldüremedi. Adam savcılıktan bile çıktı. Eli kolu uzun. Kafamı keser sonra da kargoya verip eve gönderir.
Bir yolunu bulacaksın İlhan. Bak karın var, çocuğun var. Mahur, Necati, ben varım ben. Biz ne olacağız? Ozan Salah'ın bunu yapmasına izin mi vereceksin? Gerekirse Savaş'la anlaş. Ne bileyim ben, onun suyuna git, ne diyorsa yap. Ama bu şirketi geri al.
Nasıl anlaşacağım? Herif psikopat.
Sen de psikopat ol o zaman. Ben elimden gelen yardımı yaparım sana.
Babam duymayacak.
Ya tabii ki duymayacak. Eğer Aziz benim bildiğimi öğrenirse beni boşar. Kapının önüne koyar beni. Tabii seni de evlatlıktan reddeder. Bak baban için her şey demek bu şirket.
Savaşta anlaş diyorsun yani.
Aynen öyle diyorum.
Bir denerim.
Deneme. Yap.